Araç dış tanıtımı şu anda. Açalım. Şu anda Bağcılar'ın en yakışıklı delikanlıları var yanımda. Hepsi de birbirinden yakışıklı. Bir bak bakayım koçum. Millet adam görsün. Evet. Bağcılar'ın en yakışıklıları burada. Evet gençler. Sayın bakalım.
Motor suyu, silecek suyu, motor kapağı, motor,
Evet. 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 Yağ kontrol çubuğu.
yağ kontrol çubuğu, hava filtresi, akü,
Evet. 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 Sigorta.
sigorta, yağ hidrolik freni, radyatör.
Hidrolik. Bu ne? Şu radyatör. Tamam. Arkaya. Bir daha baştan. Bu ne?
Bijon anahtarı,
Bijon anahtarı. Bu?
Yangın tüpü,
Bu?
Reflektör, Evet.
Şehir içi 30 metre değil mi? Bu?
Kriko.
Kriko. Aferin. Canavar bu çocuklar ya.